Merhabalar. Sağlık yolunda daha nice videolarla birlikte olmak dileğiyle yeni bir videomla karşınızdayım. Bu videomda sizlere diyabetten bahsedeceğim. Diyabet nedir? Neden kaynaklanır? Kurtulabileceğimiz, giderilebilir bir problem midir? Bunları konuşacağız. Diyabet yaşanır haliyle pankreasımızın yeterli ve kaliteli insülin üretememesi durumudur. Yapılan birçok çalışmada pankreasın enflamasyona yani bağışıklık hücumuna uğradığı için insülin üretemediği ya da çok düşük düzeyde ve kalitesiz insülin ürettiği tespit edilmiş olup bundan kaynaklı olarak vücuttaki şekerin kullanılamaması durumudur. Diyabette de işin içine bağışıklık sistemi girdiği için temel anlamda diyabet de otoimmün bir hastalık olarak kabul edilir. Diyabetin insülin direncinden farklı olarak vücuttaki şekerin kullanılmaması sebebiyle vücutta ciddi ve anormal tahribatlara sebep olur. Doğru tedavi uygulanmamış diyabetlerde veya tedavinin doğru etki yakalayamaması durumlarında ciddi kalp damar problemleri, sinir sistemi problemleri, hatta organ kayıpları yaşanır. Diyabet sebebiyle görme yetisini kaybeden, böbrek fonksiyonlarını kaybeden pek çok vaka bulunmaktadır. Bu nedenle diyabet hayati ve ciddi bir hastalıktır. Ve diyabetin kendisinin de sebep olan sürecinde tamamen ortadan kaldırılması gerekir. Bildiğiniz üzere diyabet 3 çeşittir. Tip 1, tip 2, tip 3 olarak herkes bir şekilde duymuştur, biliyordur. Tip 1 olarak tanımlanan diyabet türünde genelde pankreas doğuştan insülin üretme kabiliyetini kazanamamıştır ve vücutta hiç insülin üretilememektedir. Bu diyabet tipi ile alakalı doğru bir insülin kullanım eğitimi ve doğru bir diyet programı uygulanmalıdır. Ayrıca diyabetin sebep olduğu doku tahribatını önlemek ve onarmak için doğal ürünlerden de faydalanılmalıdır. Yani tip 1 diyabetin şu an için herhangi bir tedavisi bulunmamaktadır. Mevcut tedavi yöntemleri kişinin hayatını sürdürmesi için yeterli olmaktadır. Tip 1 diyabette gözetilmesi gereken durum hastanın yaşam kalitesini yükseltmek ve korumaktır. Tip 2 ve tip 3 diyabette pankreas az da olsa insülin üretmektedir. Doğru yaklaşımla bağışıklığın pankreasa olan hücumu durdurulabilir ve pankreasın ürettiği insülinin miktarı ve kalitesi arttırılabilir. Bu nedenle tip 2 ve tip 3 diyabetlerde doğru tedavi yaklaşımı çok önem taşır ve doğru yaklaşımla birçok tip 2 ve tip 3 diyabet vakası geri kazanılabilir, diyabetleri yok edilebilir.
Tip 2 ve tip 3 diyabet özelinde şunları tavsiye edebilirim. Otoimmün bir süreçle başladıkları için diğer bütün otoimmün hastalıklarda olduğu gibi tip 2 ve tip 3 diyabet de bağırsak flora bozukluğu ve buna bağlı karaciğer yağlanmasından köken alır. Yani bağırsaklar başta mantar olmak üzere istenmeyen bütün mikroorganizmalardan temizlense ve karaciğer doğru bir şekilde arındırılıp güçlendirilse otoimmün mekanizma durdurulabilir, bağışıklık sisteminin pankreas üzerindeki baskısı kaldırılabilir. Bu durumda diyabet süreci ortadan kaldırılmış olur. Buna paralel olarak pankreas güçlendirilerek daha kaliteli ve daha yüksek oranda insülin üretimi desteklendiğinde tip 2 ve tip 3 diyabeti yenmek mümkün olur. Diyabetle ilgili belli başlı belirtileri ifade ettikten sonra diyabete yönelik tavsiyelerimi de size arz edeceğim. Diyabeti yaşayanlar çok iyi bilir ve şu belirtiler çok can yakıcı bir şekilde yaşanır. Çok sık acıkma, doymama hissi, sürekli ağız kuruluğu ve susuzluk hissi, vücutta gezen ağrılar ki bunlara nöropatik ağrı denir. Vücutta sürekli bir gerginlik ve halsizlik hali, aşırı sinirlilik ve tahammülsüzlük durumu, cinsel isteksizlik, aşırı kilo alımı ve kilo verememe, idrar kaçırma, görme netliğinde bozulma, böbrek ağrısı, vücutta genel kaşıntı ve benzeri birçok belirti sayılabilir. Tip 1 diyabette kişinin yaşam kalitesini arttırmak ve korumak için otoimmün hastalıklar başlıklı videomu izlemenizi tavsiye ederim. Tip 2 ve tip 3 diyabetin giderilmesine yardımcı olmak için öncelikle Kandida başlıklı videomu izlemenizi, oradaki tavsiyelerimi uygulamanızı, daha sonra da otoimmün başlıklı videomu izleyerek oradaki tavsiyelerimizi uygulamanızı, gerektiğinde bunlarla beraber bir sağlık profesyonelinden destek almanızı tavsiye ederim. Özellikle tip 2 ve tip 3 diyabeti olan bireylere şunları da belirtmek istiyorum. Yapılan testler arasında C-peptid olarak bilinen bir test vardır. C-peptid testi değeri 1,5-2 aralığında çıkarsa pankreas rahatlıkla geri kazanılabilir, diyabet tamamen bertaraf edilebilir. Bunu da önemli bir dipnot olarak belirtmek istedim. Hepimizin diyabetten uzak, sağlık dolu günler yaşamamız dileğiyle. Hoşça kalın.